Konya Büyükşehir Belediyesi yeni Büyükşehir Yasası'yla yüksek standart ve kaliteli hizmeti tüm ilçe ve bağlı mahallelerine götürüyor. Yeni yasa öncesi Konya Büyükşehir Belediyesi sorumluluğu iki yüz on iki mahalle, iki bin yüz kırk kilometre kare alan ve üç ilçeden oluşurken, yasayla birlikte bin iki yüz mahalle, kırk iki bin kilometre kare alan ve otuz bir ilçe oldu. üç yılda binlerce kilometre yol, kanalizasyonla su hatları, yüzlerce park ve üst yapı yatırımı, tarımsal sulama sistemleri, destekler, restorasyon çalışmaları ve sosyal tesis yatırımı yapan Konya Büyükşehir Belediyesi, yasanın yürürlüğe girmesinden bu yana geniş yüz ölçümüne rağmen tüm ilçelerinde yapılanmasını kısa sürede tamamlayarak itfaiye hizmet noktasını beşten yüz ona, fen işleri hizmet noktasını üçten otuz bire ve KOSKİ hizmet noktasını üçten kırk beşe yükselterek etkili ve hızlı hizmet sunmaktadır. Konya iline yüz otuz beş kilometre mesafede bulunan Nasrettin Hoca'nın diyarı Akşehir, doğal güzellikleriyle Konya'nın gözde ilçelerinden. Konya Büyükşehir Belediyesi yeni Büyükşehir Yasası kapsamında Akşehir'de sayısız yatırıma imza attı. Yeni Büyükşehir Yasası'yla kazanan Akşehir oldu. Kazanan Konya oldu. sekiz nokta üç milyon lira yatırım bedeliyle Sanayi Caddesi ve yirmi dört Ağustos Bulvarı'nda prestij cadde düzenlemesi gerçekleştirildi. Bu çalışmayla ana caddeler modern bir görünüme kavuştu. Rahat ve kesintisiz ulaşım için yedi nokta bir milyon lira yatırım bedeliyle elli bir kilometre mahalle yolu yapımı gerçekleştirildi. Yerinde hızlı ve kaliteli çözüm için bölgeye değer katacak dört milyon lira yatırım bedeliyle asfalt plant tesisi yatırımı tamamlandı. iki bin on dörtten bugüne iki nokta beş milyon adet kilitli taş desteği sağlanan ilçeye muhtelif çalışmalarda kullanılmak üzere bir adet greyder teslimi gerçekleştirildi. Akşehir'e üç milyon lira yatırım bedeliyle şehir konağı kazandırıldı. Aile, sanat ve eğitim merkezi olarak hizmet veren binada spor salonu, yüzme havuzu gibi olanakların yanı sıra mesleki ve kültürel kurslar da düzenleniyor. İlçe otogarı ve komek binaları gibi vatandaşlarımızın yoğun kullandığı binalarda gerekli bakım, onarım ve düzenleme çalışmaları hızla tamamlandı. Kapanan belde belediye binalarıyla İl Özel İdaresi binalarının tamir tadilatları kısa sürede tamamlanarak vatandaşlarımızın hizmetine sunulurken, eğitim binalarına iki nokta üç milyon lira değerinde okul ve ek derslik yatırımı gerçekleştirildi. İlçe merkezinde dört ayrı noktaya modern taksi durağı kazandırma çalışmaları tamamlandı.
on milyon yatırım bedeliyle elli kilometrelik hatta kanalizasyon yatırımı, bir nokta iki milyon lira yatırım bedeliyle on sekiz kilometrelik hatta içme suyu yatırımı gerçekleştirildi. İçme suyunun yetersiz kaldığı yerleşim yerlerinde sondaj çalışmaları yapılırken su depoları ve terfi merkezlerinde bakım onarım çalışmaları yapıldı. Gerekli yeni depo yatırımları ve dönemsel onarım çalışmaları için takvim belirlendi. Atık su arıtma tesislerinde bakım onarım çalışmaları planlandı ve başladı. Merkez Atık Su Stabilizasyon Havuzu'nda bakım onarım çalışmaları tamamlanarak devreye alındı. Avrupa Birliği kredisi kapsamında elli üç milyon lira yatırım bedeliyle Merkez Atık Su Arıtma Tesisi yatırım çalışmalarını sürdürüyoruz. Akşehir'in yeşiline yeşil katmak için iki milyon lira yatırım bedeliyle Doğru Göz Şehir Parkı'yla otuz bir Mahalle Parkı Akşehir'e kazandırıldı. Tarihe ve geçmişe duyulan vefanın göstergesi olan restorasyon projeleri için tam on üç buçuk milyon Türk lirası bütçe ayrıldı. Tarihi Arasta Çarşısı'nda aslına uygun yenileme çalışmaları devam ederken İplikçi Camii restorasyonu tamamlanarak ibadete açıldı. İlçe merkezi ve yirmi altı mahallede yirmi farklı başlıkta iki bin yedi yüz çiftçimize yedi yüz üç saat tarımsal eğitim verildi. Tarımsal ürünlerin çeşitlenmesi için Akşehir'e iki milyon iki yüz kırk sekiz bin çilek fidesi, yetmiş beş bin adet fidan desteği ve dokuz mahallemize elli iki takım yüksek sistem bağ aparatı desteği sağlandı. Toprağın suyla buluşması için beş nokta iki milyon lira değerinde tarımsal sulama yatırımı Akşehir'e kazandırıldı. Her yıl otuz dört mahallede periyodik ilaçlama faaliyetleri düzenli olarak sürdürülmektedir. Modern cenaze araçlarının teslim edildiği Akşehir ilçemizde elli mezarlıkta temizlik ve bakım çalışmalarına devam edilmekle birlikte ilçe genelinde altı mezarlık bilgileri KONMEP Konya Mezarlık Bilgi Sistemi ağına dahil edildi. kırk bir branşta toplam yedi bin iki yüz elli yedi mezun veren Akşehir Komek'te iki bin yedi yüz doksan dokuz kursiyer eğitim görürken, yapımı tamamlanarak hizmete açılan ASEM Aile Sanat ve Eğitim Merkezi'nde on iki branşta beş yüz altmış sekiz kursiyer eğitim görmektedir. İlçe genelinde sekiz yüz elli altı öğrenciye eğitim yardımı sağlıyoruz. Başarılı öğrencileri teşvik etmek için öğrencilerimize altı yüz seksen bir bisiklet hediye edildi. Medeniyet Okulu kapsamında ilçe genelinde iki bin dört yüz yirmi yedi tiyatro gösterisi ve altmış iki bin adet yayın dağıtımı gerçekleştirildi ve üç okula kütüphane kurulumu tamamlandı. Akşehir'in yangın güvenliği için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Mevcut itfaiye araçlarının bakımı sağlanarak yeni itfaiye araçları Akşehir'e kazandırıldı. beş yüz elli altı kişiye gönüllü itfaiyecilik eğitimi verildi ve on dört mahalleye itfaiye tankeri teslim edildi. Tamamlanan ve devam eden toplamda yüz on beş milyon lira değerindeki yatırımlarla kazanan Akşehir oldu. Kazanan Konya oldu. Konya Büyükşehir Belediyesi.